Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizleri farklı bir açıdan karşılıyorum. Çünkü buranın ışığı çok iyiydi. O yüzden dedim balkonda bir makyaj videosu olmasın mı? Olsun. O zaman makyajımıza başlayalım. Şimdi ilk olarak Max Factor'ün bu makyaj bazıyla cildimi hazırlıyorum. Dışarıdan sesler geliyor olabilir balkonda olduğum için. Çok zor telefona bakarak makyaj yapması. Şimdi güzelce yedirdim cildime. Fondöten olarak bu Revlon'un fondötenini kullanacağım. SPF 15 falan diyor. Bayağı da seviyorum bunu. Benimki 150 rengi. Allah! <laughs> Düşüyordu. Ama neyse ki tuttum. Ay, şimdi bir makyaj süngeriyle ama ıslatıp geleyim ben bunu. Hemen geliyorum. Islattım ve geldim. Bütün makyaj malzemelerimi de buraya getirdiğim için. Gerçi biraz da kaldı. Neyse yüzümüze sürelim. Normalde bu kadar fondöten kullanmıyorum ama şu an video olduğu için biraz abartıyorum sanırım. Buraya bakarak da hiç yapamıyorum. Şuradan bir ayna açsam nasıl olur? Size ayıp mı olur? Bence olmaz. Süngerle uygulama yaparsanız ürünün performansını daha doğal alıyorsunuz. Ama fırçayla yaparsanız daha çok ürün oluyor. Bakayım, şu an bence bayağı iyi oldu, yeterli. Burnumun buraları soyuluyor. Sürdüm. Bu kısımları hızlandırıyor olabilirim. Şimdi başka bir adımsa kapatıcı concealer. Ben bunu süreyim. L'Oreal'in Infallible Concealer'ı. Bu çok güzel bir concealer ama ben açık almışım. 322 numara bana uygun bir ton değil. Çok açık. Açık seviyoruz da bu kadar da değil canım. Şimdi bunu da hemen yediriyorum.
Göz kapaklarıma da. Şu an fara geçelim. Zaten concealer'ı tekrar yenileyebiliriz. Alta dökülebiliyor çünkü. Farı uyguladıktan sonra. Bakalım Sebile'nin bu paletinden hangi renkleri uygulasak acaba? Aklım bu sarıda ama üstüme pek uymaz. Kahve tonları yapalım. Hiç öyle bir şey belirlemedim ama bir ton belirlemedim. Kahve tonu yapalım yani. Yoksa şu Revolution sanırım. <laughs> Onun bu renkleri var bir de. Bunlar da çok iyi. Bakın şöyle iki paleti yan yana koyayım. İkisi de zaten Revolution. Biri Pro. Revolution Pro bu sanırım. Bu da Watsons'tan almıştım bunu. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Hatta 100 TL'lik alışveriş yapana 30 TL'ye falan geliyordu sanırım. Bu bayağı uyguna aldım yani bunu. Şöyle göstereyim. Bakalım. Aslında mat bir ton istiyorum. Sanki Sebile'de bir tane mat ton var. Şu kahve var. O yüzden sanırım bundan yapacağım. Bu paletten. Şu tonu yapayım diyorum. Bu tonu yapalım bakalım. Bu da şeyin Nascita'nın 261 numaralı fırçası. Şu katlanma bölgesine. Dediğim gibi profesyonel değilim bu konuda. İlk videomda da <laughs> söylüyorum zaten. Ama makyaj yapmayı çok seviyorum. Çok ilgi duyuyorum. Biraz daha fazla sürelim. Şu bölgeye. Tozutma yapıyor ya. Ama çok önemli değil benim için tozutma. Pigmenti iyi olsun yeter. Arkadan sesler geliyor. Şimdi tamamdır. Daha koyu bir renk istiyorum. Daha koyu bir renk. Şu. Şu. Bu tonu da daha böyle oturtma fırçasına ihtiyacım var. Şu Real Technique'in bu fırçası. Şöyle aldım. Daha şu kısma sürmek istiyorum şöyle.
Sanırım oldu. Bakayım. Duman da geliyor dışarıdan. Oo, çok kötü. Balkonda video çekmek iyi bir tercih değil miydi acaba? Ama Antalya'da da bu havalarda çekersen çekersin, sonrası çok sıcak olur. Bu kısımları ya hızlandırmışımdır ya da kesmişimdir. Şu bölgelere daha koyu renkleri sürdüğümü söylemiştim. Dağıttım şöyle hafif. Hatta başka bir fırçayla. Şu ilk yaptığımız fırçayla dağıtıyorum. Tamam, şimdi daha açık ve simli bir ton istiyorum. Şu sim kullanmayacaktım güya ama şu tonu istiyorum. Şimdi bunu uygulayacağım yine aynı fırçayla. Orta kısmına ürünü uyguluyoruz. Nascita'nın Pro serisinden 263 numaralı far fırçası yine. Bununla da şu rengi göz pınarlarıma uygulayacağım. Çok net çıkmıyor sanki pigmentler. Şu an uyguladım ve tamamdır ama ben daha böyle buğulu bir görüntü istiyorum. O yüzden şu uygulamış olduğum koyu farı gözaltıma da uygulayacağım. Çünkü daha buğulu bir görüntü istiyorum. Ama onun için daha böyle ince uçlu bir fırçaya ihtiyacım var. Evet, bu. Bu da BİM'den almıştım bunu. Böyle bir setti. Onun içinden çıkmıştı. Sanırım sadece bunu kullanıyorum. Diğerlerini anneme vermiştim. Şu renkte. Bu tonu. Şimdi göz altıma geçeceğim. Şuradan başlayarak göz altıma geçiyorum. İşlem benim gözlerimi çok yaşartıyor. Bu arada dudaklarıma da hemen bir nemlendirici. Bu da bitmek üzere artık, parmağımla alıyorum. Evet, şu an istediğim görüntüyü elde ettim. Daha buğulu bir göz oldu. Bakın alta sürünce ne kadar fark ediyor. Çok seviyorum bu görüntüyü. Şimdi başka bir işlemse kaşlar.
Elf'in bu kaş jeli. Zaten bunu sürekli söylüyorum. Şu an kaşlarım bayağı çıktı. Uzatıyorum. O yüzden bayağı biçimsizler ama yine de bu makyaj fikrine nasıl vardıysam bu kaşlarla hayret yani bana da. İnsanları rahatsız etmemek için balkondayım diye böyle içime içime konuşuyorum. Biraz ses kısık geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Bence şu an oldu. Ama bir de şu işlemi yapacağım. Şöyle bir fırçayla, bu fırçayı da gratisten almıştım. Şöyle bir markası var ama çok eski. Belki bulamayabilirsiniz. Ama buna benzer bir şey bulursunuz. Hatta daha iyisini bulursunuz. Şimdi bu işlem çok önemli. O yüzden aynaya bakmam lazım yine. Kaşımın çok az şu kısımlarına concealer uyguluyorum. Evet, uyguladım. Şimdi bunu dağıtacağım. Bir fırçayla şöyle. Yok, bu fırça olmaz. Şöyle bir fırçayla dağıtıyorum. Evet. Şu an daha iyi oldu bence. Kontür yapmaya geçtik. Benim en sevdiğim kısımlardan biri olabilir ama bazen çok tehlikeli bir hal alıyor. Yine kontür de bununla yapabilirim bence şu an. Çünkü kontür asla bence hata kabul etmiyor ama ben çok hatalı yapıyor olabilirim. Doğru bir işlem mi yapıyorum bilmiyorum <laughs> ama gelişine böyle yapıyoruz bir şeyler işte. Şöyle Real Technique'in 301 numaralı fırçası bu da. Aslında bu fondöten fırçası ama olsun. Kontürümüzü dağıttıktan sonra yanaklara kontür yapmadık tabii, değil mi? Evet. Kontürümüzü de dağıttıktan sonra allık sürelim biraz. Şöyle bir stick allık. Pastelin. Böyle bunu hem dudağa kullanabiliyorsunuz hem de dediğim gibi allık olarak. Ben genelde allık olarak kullanıyorum. Bu da bayağı pratik oluyor. Tamam. Şimdi size çok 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 sevdiğim yine bir ürünü göstereceğim. Bu Pastel'in highlighter'ı. Krem highlighter. Bence o kadar güzel ki bu ürün. Bunu ben Gökçe Life'da görmüştüm. Zaten onun söylediği her şeyi çok beğeniyorum. Böyle bir renk. Benimki 11 rengi. Aynen 11. Bunun renkleri vardı çünkü. Sanki öyle hatırlıyorum. Gözümü umarım bozmam. Kaşınmaya başladı. Ay.
Şöyle bir highlighter fırçasıyla uyguluyorum. Bunu elinizle de uygulayabilirsiniz. Bakın. Çok iyi. Dudak üstüme yapayım. Bakın aşırı doğal ve çok iyi. Tamamdır. Burun üstüme de yaptım biraz. Şimdi highlighter da okey olduğuna göre gelin size şunu da deneyelim. Bayağı herkes öneriyor. Link falan da veriyorlar. Ben aslında denedim bir defa. Bunları çok kullanmayı beceremiyorum ama yine deneyelim bakalım. Göz çıkartma operasyonu. Umarım oluyordur ya. Ay. Oluyor mu sizce? Bunu da yapayım. İyi veya kötü. Neyse arkadaşlar ya. Kopuyor sanırım kirpiklerim. Yapmayacağım. Bıraktım artık. Olduysa da olmadıysa da. Artık bilmiyorum. Bu arada bunu ben burada Tahtakale diye bir market var. <laughs> Oradan aldım. 13 TL miydi? Aynen 13 TL gibi bir şey aldım. 13,5 muydu? Her neyse işte 13-14 arası bir fiyatı vardı. Bayağı uygun ama kullanamadıktan sonra neye yarar? Makyajımı bayağı beğendim ama rujumuz eksik. Bir de maskaramız eksik. Maskarayı sürelim. Ama maskarayı sürmeden önce tabii ki ben bu Rival de Young, aynen Rival de Young öyle okunuyordu sanırım. O markaya ait maskara bazını uyguluyorum. Bu ürünü çok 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 seviyorum. Rossmann'dan aldım. Kesinlikle bu ürüne bakın. Öyle maskara sürün. Çok iyi oluyor. Bakın şimdi size göstereceğim. Şöyle beyaz bir ürün. Sürdüm. Şimdi üzerine bakın ne kadar büyüttüğüne bakın. İkisi arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur. Şimdi o beyazlık hiç kalmıyor, merak etmeyin. Üzerine maskaramı uyguluyorum. Maskaram da Paradise. Bunu çok seviyorum zaten. Baksanıza bildiğiniz takma kirpik etkisi yani. Çok iyi durmuyor mu? Bakın direkt takma kirpik etkisi. Bir şu gözüme bakın, bir bu gözüme bakın. Makyajım bile direkt ortaya çıktı yani. Bayağı iyi duruyor. Şimdi diğerine de uygulayalım hemen. Tamam, bu da tamamdır.
İki gözümü de hallettiğime göre bu kısmı hızlandırmışımdır büyük ihtimal, sürdüğüm kısmı. Şu an maskaralar tamam. Görüyorsunuz değil mi farkı? Bazla aşırı derecede fark ediyor. Yani bayağı iyi oluyor. Bu maskarayı tek sürseydim bu kadar volümlü olmayacaktı. Bir bakın derim. Aklınızda bulunsun. Şimdi ruja geçiyorum. Rujda hava esmeye başladı. Hemen makyajımızı yapalım ve girelim. Üşütmeyelim. Umarım telefonum düşmez. Hayır, ne olur. Rujumu da sürdüm. Böyle bir renk tercih ettim. Niyeyse. Ama biraz daha koyu bir renk sürebilirdik sanki ya. O rujun üstüne bunu süreceğim. Biraz kat kat olacak ama 106 numarası Golden Rose'un. Umarım makyajımı ve videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.